Önceki gün Rusya, ayçiçeği yağı yüklü on beş geminin Ukrayna limanlarından Türkiye'ye çıkış yapmasına izin vermeyince, ayçiçek yağı fiyatları yüzde elliye yakın oranda artmasına rağmen, vatandaşlar marketlere akın etti. Endişe vardı. Fiyatlar daha da artabilir, en kötüsü ayçiçek yağı bulmak zorlaşabilirdi. Dün ben de markete gittim. İki tane birer litrelik ayçiçek yağı aldım. Kullanımı beş litrelikten daha kolaydı. bir litrelik olan Komili marka yağı fiyatı otuz beş lira, Trakya Birlik'in beş litrelik bir yağı ise yüz doksan liraydı. Market çalışanına bir yağın önceki gün kaç lira olduğunu sorduğumda acı bir tebessümle yüz otuz lira dedi. Neredeyse bir günde yüzde elliye varan bir zam. Şimdi bunu yapanlara fırsatçı demek hafif kalmaz mı? Merak etmeyin, içimden diyeceğimi dedim zaten. Marketlerin hepsi böyle değildi elbette. Bazıları da satın alınan ürünlerin toplamına göre ayçiçek yağında indirim yapmıştı. Vatandaşa diyecek sözüm yok elbette. Üçü, beşi hesap etmezse işin içinden çıkması zor. Ama durumdan vazife çıkarıp zamlı fiyatlara rağmen daha da artacak diye stokçuluk için mal toplayanlara ne demeli? Bir ülkede ticari ahlaksızlık yapanlar olacaktır. Ancak bunu önleyecek olan mekanizma devlettir. Geleceğe yönelik yatırımlar, durumdan vazife çıkaranları diskalifiye eder. Bu ülke, parasıyla bile İHA alamazken, şimdi SİHA'ları yapıp satar duruma gelmedi mi? Milli savunma sanayinde de bağımlılığı en asgariye indiren hamleler yapılmadı mı? Aynı şeyi, tarımda da gerçekleştirsek, kim böylesine fırsatçılıklarla halkın cebindeki paraya göz dikebilir? Sonra, tarımın önemli bir silah olduğunu pandemiyle başlayan bu süreçte görmedik mi? Öyleyse, ülkenin vakit kaybetmeden tarımsal hamleyi başlatmak zorunluluğu vardır. Yoksa, bugün ayçiçeği buğday, yarın şeker.